Haliyetten de maç bitiyor bakıyorum. Kendi maçının mutluluğunu yaşamadan bizim maçla ilgili açıklama yapıyor. İşte yok cumartesi şöyle olacakmış da böyle olacakmış da. Göreceğiz cumartesi günü ne olacağını. Böyle konuşmalı olmuyor bu işler. Cumartesi göreceğiz ne olacağını. Adi Ferdi bıçakla. Meri emin misin? Bu çok acımasızca. Bıçakla dedin Ferdi. Hadi yapabilirsin. Please Ferdi. Don't do it. Please. Sorry Memphis. Oh, please stop it. Stop it. <laughs> Allah hadi depay. Allah. Göz yaşını görmek istiyorum. <laughs> İşte bu. Cumartesi görüşürüz.